Atam Ankara'ya geldi Fidayda. Mecliste açtık bizler gül oyna. 23 Nisan geldi, 23 Nisan geldi.
Düşmanlara korku saldık Fidayda. Egemenlik tek bizimdir, gül oyna.
23 Nisan geldi, 23 Nisan geldi.
Meclis bizimdir, vatan bizimdir, bayrak bizimdir.
Büyük yüreklerle sevdik Fidayda. Biz her zaman çok çalıştık, gül oyna.
Bayram bizimdir, oğlan bizimdir, kız bizimdir.